Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. Şimdi sizlere Ö sesini nasıl yapacağınızı öğreteceğiz. Ama bunun kolay bir yolu var. Kim? Astronot Osman. Astronot Osman biliyorsunuz sizlere O harfini öğretmişti. Acaba Ö harfini nasıl öğretecek diye merak edenler var mı aranızda? Evet çocuklar, Astronot Osman'ı çağıralım bakalım. Islık çalalım. Evet, Astronot Osman geliyor, geliyor, geliyor. Dünyanın etrafında bir tam tur yapıyor, gidiyor. Ah, gidiyor diyecektim ama gitmiyor. Geri geliyor. Dünyanın üzerinde bak bir şey bıraktı. Ah, bir şey daha bıraktı. Bir karartı görüyorum. Astronot. Minik minik astronotları gördünüz mü çocuklar? Gece olduğu için karardı. Orada noktalar oluştu. Dünyanın etrafındaki daire ve üzerinde iki tane astronotun bulunduğu noktalar. Görebiliyorsunuz değil mi? İşte bu küçük Ö. Küçük Ö. Tekrar tekrar izleyelim. Tekrar geliyor astronot Osman, tam bir tur ve iki tane astronot bırakıyor. Kararıyor görüntü. Astronot Osman gidiyor. Bize de el sallıyor. Tekrar geliyor. Hop, bir tam tur. İki de nokta bırakıyor. İçinde astronotlar var ve giderken bize bay bay yapıyor. Hey, işimiz bitmedi astronot Osman. Büyük Ö var, büyük Ö. Tamam diyor ama onun için dünyanın etrafında değil, Satürn'ün etrafında döneceğim diyor. Çünkü dünya küçük, Satürn daha büyük diyor. Hemen bakıyoruz çocuklar. Gördünüz mü Satürn'ü? Evet, astronot Osman göründü. Geliyor, geliyor. Yine tam bir tur yapıyor. Ve yine iki tane astronot bırakıyor. Gidiyor. Tekrar geliyor. Tam bir tur yapıyor. İki tane nokta bırakıyor. Yine geliyor. Tam bir tur yapıyor. İki tane nokta bırakıyor. Ve bana görüşmek dileğiyle ablacığım deyip gidiyor. Küçük Ö dünyanın etrafında, büyük Ö Satürn'ün etrafında. Neden? Büyük Ö büyüktür, Satürn de büyüktür. Küçük Ö küçüktür, dünya da ondan küçüktür. Evet çocuklar, şimdi kim geliyor? Sahneye Ergin öğretmenimizi davet ediyoruz. Gelsin yeşil tahtamız. Ergin öğretmenim, büyük Ö nasıl çizilir? Göster bakalım. İki satırın arasında tam bir daire çiziyor ve üstüne iki nokta bırakıyor. Tam bir daire, iki nokta. Tam bir daire, iki nokta. Çizim yönüne dikkat ettiniz mi çocuklar? Çok güzel. Bir iki kez daha yap Ergin öğretmenim. Harikasın. Evet, şimdi küçük Ö zamanı. Bakın çocuklar, küçük harflerimiz hani A, E, M, M gibi harfleri yaptığımız satırların arası var ya, tam oraya. Ö. Küçük bir daire çizdi Ergin öğretmeniniz, iki de nokta koydu. Tekrar tekrar yapalım Ergin öğretmenim. Tekrar tekrar yapalım.
Çok güzel. Harika. Evet Ergin öğretmenim, emeklerin için teşekkür ederiz. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi büyük Ö, küçük Ö. Şimdi Ö'yü öğrendiğimize göre Ö'nün içinde olduğu görsellerimize bir bakalım isterseniz. Bu nedir? Bu nedir? Papağan öpücük. Öpücük. Gördünüz mü papağanımızı? Harika. Börek. Börek. Öykü. Kitaptaki öykü. Öykü. Kızımız olan öykü. Ömer. Ömer. Önder. Özlem teyze. Böğürtlen. Böğürtlen. Ön. Arka, ön diyoruz ya çocuklar. Ön. Önlük. Önlük. Mutfak önlüğü. Önlük. Önder. Önder Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Önder. Bölük. Bölük. Bölünmüş, gördünüz mü çocuklar? Ekmek, bölük ekmek. Bölük. Köle. Köle. Köylü. Köylü. Kök. Ağaç kökü. Kök. Kör. Kör. Gözü görmeyen. Kör. Köse. Sakalı olmayan. Köse. Bu kadar yeterli çocuklar. İçinde ö sesi olan varlıkları, nesneleri, objeleri yorumlara yazdırabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda içinde ö sesi geçen hece, kelime ve cümleler yapacağız. Mutlu kalın.